Over the castle on the hill. Over the castle on the hill.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Metehan Aslan. PUBG Mobile videosuyla yepyeni, daha doğrusu bir videosuyla karşınızdayım. Yeni hesap aldım, onu tanıtayım diye arkadaşlar bir video çekeyim dedim. Hem siz beni tanıyın hem hesabımı tanıyın. Bu saatten sonra bu hesapla yayınlara gireceğim. Bu hesapla videolar çekeceğim. <clears throat> Öncelikle şöyle profilime geleyim arkadaşlar. Kalkan Uaz'ım var 7 seviye. Hayalet motosikletim var 4 seviye. Zehir Datçam var. Zehir Datça bilirsiniz, yani çoğu yancıda bile yoktur arkadaşlar. O zehir Datça'nın farkını bizzat ödedim. Onu bilesiniz. 4 seviye kardeşim, M24 yükseltilebilir var. 2 seviye şeyim var arkadaşlar. AKM var. Ondan sonra 5 seviye buz diyarı yükseltilebilirim var arkadaşlar. 69 levelim. 4 sezon üst üste as oldum. As olmuş yani hesap. 443 popülerliğim var. Yanı sıra yeni klanım var. Star of Onu da 3 kişi şu anlık ama alımları yaparız arkadaşlar. Onu da bilesiniz. Şöyle göstereyim hatta. Alımlarımız da mevcuttur arkadaşlar. Onu bilesiniz. Kuzgunum var arkadaşlar. Kuzgun zırhım var. 3 seviye. Onun yanı sıra Poseidon'um var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 2 seviye. Emojisi var arkadaşlar bunun. Tabii ki de. Emojisi de var. 2 seviyeye basabildim. O zaman, ya daha doğrusu basmışlar o zamanki duruma göre. Ben tabii şeyler geldikçe, bu yükseltilebilir zırhlar geldikçe ben bunu yükselteceğim. Onun yanı sıra arkadaşlar şöyle bakalım. Godzilla elbisemiz var. Tabii bunun emojisi de var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hani pek de bir şey varsayılamaz ama hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Yani bir bana göre, ilk başlayan bir yayıncıya göre çok iyidir. Şuradan hemen arkadaşlar şeye girelim. Özür dilerim. Karakterlerin hepsi açık bu arada. 9 seviye, 7 seviye, 8 seviye. İsterseniz onlarda isterseniz bir yorumda belirtin. Göstertebilirim arkadaşlar. Onun da videosunu ayrı çekerim. Arkadaşlar M7'm var. Bir seviye. Onun yanı sıra AK'm var. 2 seviye dediğim gibi. Şöyle bakın. 7 denizler. AK'si 2 seviye. Onun yanı sıra şuradan bir bakalım. Hani çok da bir yükseltilebilirim yok. Yani bir varsa 5-6 tane var. Buz diyarım var. 4 seviyeymiş arkadaşlar. Özür dilerim, ben 5 seviye dedim.
M24 vardı. M24. SKS'm varmış bir seviye. Kızıl Yedi. Öldüren nameler var arkadaşlar. Yine gördüğünüz üzere 4 seviye. M24. Minim varmış arkadaşlar bir seviye. Hani ben hesabı sizle beraber tanıyorum. Pek bakmadım. İlk videomda bakayım dedim. Başka var mı? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Yükseltilebilir. Şeyim varmış. Kafatası kırıcı. Bizonum varmış. Onu da göstereyim hemen size arkadaşlar. O da bir seviye. Vektör var arkadaşlar. Kanlı diş vektörü var. O da bir seviye. Bunların tabi hepsini zamanla yükselteceğim. Yükseltme videolarını atacağım size arkadaşlar. Bunu da biliniz. <clears throat> Hani şimdilik bu kadar anlatacağım arkadaşlar. KD'ye gelelim. KD 420. Ben yaptım bu KD'yi. Bir gündür oynuyoruz hani arkadaşlarla falan filan. Hayalet motosikleti de 4 seviyeymiş bu arada arkadaşlar. Onu bilmiyordum. Söyledim mi gerçi bilemiyorum. Destansı gösteriş hesap. Arkadaşlar koleksiyoncu ünvanını aldım. Destansı gösteriş ünvanı alınacaktır. Onların hepsini uğraşacağım tek tek. Sizleri de mutlu edeceğim. Hepsinin videosunu tek tek çekip atacağım. Gerek rank videosu olsun, gerek maç içi rush videolar olsun, gerek ekipman videoları olsun, gerek yükseltme videoları olsun. Hepsini sizlerle paylaşacağım zamanla arkadaşlar. Ama şimdilik bu kadar. Hani kendimi tanıtayım, klanımı tanıtayım diye bir video çektim. Klanda şu anda 3 kişiyiz dediğim gibi. Yanı sıra gelecek arkadaşlarım da var, hani 3-5 tane daha. Hemen hemen 10 kişiye kadar çıkıyoruz. Ama şu anlık bu kadarız. Yani 10 kişi izleyelim klanda şu an sabit olarak. Aktiflik 5-6 kişi günlük oluyoruz. Gelmek isteyen arkadaşları alırız arkadaşlar. Sorun olmaz. Hani 20 kişiye kadar almayı düşünüyorum klana. Tabi bunlarla benim kendi takımım var arkadaşlar. Ayrıca eksik olursa o şekilde oynayabiliriz. Yine ID'den ekleyebilirsiniz beni. ID'mi de göstereyim arkadaşlar şurada. IP'mi de gösterdim arkadaşlar. Beni buradan eklerseniz sizlerle de oynarız tabii, hiç sıkıntı değil. Sonuçta burada bir emek harcanıyor. Hiç önemli değil. Yani ben burada ego basayım falan filan da yapmıyorum arkadaşlar. Günü geldi mi sizle de oynarız, başkalarıyla da oynarız. Burada yani beni tanımanızı istedim ben. Hesabımı tanımanızı istedim. Şu anlık hani yeni başladığımız için Elmas 2'deyim arkadaşlar. Taca kasarım büyük ihtimalle de. Asa'da uğraşacağım kasmaya. Genel hani 4 sezon üst üste as olmuş. Ben de hep as oynayan bir insandım. Yine de kasacağım, kasmaya çalışacağım as arkadaşlar. Şimdi diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Abone bildirimini de aç, abone olduktan sonra bildirimi de açarsanız arkadaşlar her yeni attığım videoyu karşınızda görebilirsiniz. Oradan takip edebilirsiniz beni. Şimdiden teşekkür ederim arkadaşlar. İyi seyirler dilerim.